Herkese merhaba arkadaşlar. Laravel RestApi serimizin beşinci bölümünde hepiniz hoş geldiniz. Bundan önceki bölümde e, login işlemlerini J W T ile nasıl login oluruz onları görmüştük. Bundan sonra artık bir register işlemi yapalım. Yani kullanıcı kayıt olsun. Hiç bölmeden direkt benim projem çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ben buradan e, Postman'imi açıyorum. Bu login diye kaydetmiştim. Buraya add request diyorum. Bunun aynısı ismini e, rename diyelim, register diyelim. Yine bu şekilde post olacak. Şuradaki adresimi kopyalayalım. Buraya register diyelim. Register. Şu an istek atalım. Muhtemelen böyle bir şey yok. dört yüz dört hatası verecek. Evet. Şimdi ne yapmam lazım? Benim web dosyamı açtım. Pardon, A P I dosyamı açtım. Buraya login değil de register dedim. Bu auth controller'ın içerisindeki register olsun. Name de register olsun. Şimdi ne yapmam lazım? Benim artık bir tane fonksiyon, function oluşturmam lazım. Public function register. Şimdi aynı şekilde şuradaki try catch bloğumu alalım. Hiç e, kafa karıştırmadan içeriğini boşaltalım. Kayıt işlemi esnasında bir hata oluştu. Şu an tekrar Postman'e istek atalım, bomboş bir şey dönecektir. Evet. Şimdi bizim bir kullanıcı kaydı için nelere ihtiyacımız var? Sırayla bakalım. Bunu nasıl bakarız hatta? Şu benim e, Navicat'imizi tekrar bir açalım. Navicat'te benim localhost'u açtım. C M S app'i açtım. Buradaki users'ı design olarak modunda açıyorum. Burada nelere ihtiyacım varmış zorunlu olarak? Name, email, password. Başka da şu anlık bir şey gerek yok ama şunları da alalım. Telefon numarası. Onun için şöyle bir şey yapalım hemen sırayla. Name, request get name. Email aldık, password'u, phone aldık. Şunları bir silelim tekrar, kendi doldurmasın. Telefon numarasını aldık. Şimdi ben buraya tüm alanlar doldurulmalıdır değil, sadece name, email, password alanları dolu olanlar, bunlar dolu olmalı. Burada da şöyle bir uyarı verelim. Ee, adı, e, mail adresi, şifresi ve tele şifresi aynen. Mail adresi ve şifresi boş geçilemez. Tamam. Şimdi bakalım tekrar Postman'dan istek, isteğimizi gönderelim. Direkt adı, e-mail adresi boş geçilemez diye uyarımızı verdi. Şimdi ne yapmamız lazım? Ee, bizim bir model oluşturmamız lazım. Model new user. Şimdi burada modelimiz name name bu. Okey. E-mailimiz bu. Password'ümüz, ben buraya bunu kullanmayacağım. Laravel'in kendi hash sistemini kullanacağım. Hashmap password şeklinde.
Bunu da yaptık. Telefon numarasını yaptık. Sonrasında if e, başka bir şeyimiz yok. Model kayıt edildiyse kayıt işlemi başarılı, iki yüz bir, başarısızsa direkt yine beş yüz hatasına düşsün. Bu kadar. Yani Laravel'de bir kayıt işlemi yapmak bu kadar aslında sadece. Ben istersen bunu direkt login'de yapabilirim. Herhangi bir problem yok. Şöyle bir şey yapalım. Deneyelim. Ee, Postman'den isteğimi attım. Body kısmındaki form data'ya geldim. Name, test A P I user, email, email bir iki üç, ee, password şifre bir iki üç olsun. Password de A P I at A P I nokta com olsun. Telefon kısmımızda bir iki üç dört beş altı vesaire. Şu Türkçe T şey olmasın. Herhangi bir problem yok. Bakalım. Kayıt işlemi başarılı. Şimdi bir sorunumuz var aslında. Ben tekrar buna istek attığımda sistem hata verecektir. Çünkü diyecek ki zaten veri tabanında unique olduğu için böyle bir e-posta adres, e-posta kayıtlı adres var. Ben bunu kendim kontrol etmek istiyorum. If şöyle yapalım. Zaten bana direkt sistem önerdi. Bu e-mail adresi zaten kayıtlı. Yani dedim ki user'daki e-mail'i bu olanı getir. Hemen deneyelim. Evet. Bu e-mail adresi zaten kayıtlı. Ben şunu istiyorum bir de ama. Eğer kullanıcı login olduysa ben sistemde de onu A P I tarafında otomatik login yapayım. Hemen yukarıdaki e, şu kod bloğumu aldım. Buraya gönderdim. Bunu da yaptık. Şuradaki auth user tarafını da alalım. Tekrar. Bunu da aldık. Burada yukarıya geldim. Şu şekilde tekrar bir response dönmem lazım. Şuraya dönüyor. Ben buraya diyorum ki mesaj alanı ekliyorum sadece. Kayıt işlemi başarılı. Kullanıcı başarıyla giriş yaptı. Aynı anda hem login olsun, register olsun ve register olduktan sonra isterse kullanıcı da login edebilsin. Bunu da nasıl yapabiliriz? Ee, şöyle buraya diyelim ki auto login false, false olmayacak direkt. Bu sıfır bir ile dönsün. Buraya if auto login eşit eşit bir ise şu işlemlerden şu işlemlerden dönsün. Else. Burada da tamam. Kayıt işlemi başarılı. Burada da response kodumuz iki yüz bir olsun. Şu an mesela default'ta e, şöyle bir şey yapalım. Default auto login bir olsun.
Baktık. Bir e-mail adresi zaten kayıtlı. Ben başka bir e-mail'e deneyeyim. Şuraya bir iki üç yapalım. Bakın, default'ta bir olduğu için hem login etti hem register yaptı. Users'ta bilgilerini de döndü. Ama ben bunu şuraya auto login sıfır dersem ne olacak? Send dedim. Bakın, daha şunu da yapalım. Tekrar bir e-posta adresi değiştir. Sadece kayıt işlemi başarılı mesajımız döndü. Bu kadar. Yani sistem şu an hem register oldu hem de e, login oldu. İstersek ama. Bu buna bağlı kalmış bir şey. E, bu kadar. Yani bir register işlemlerimizi yaptık. Artık login olduktan sonra birkaç tane e, farklı bir işlemler yapacağız. Listeleme, response'larımızı düzenleme, düzenli hale getireceğiz. Controller'daki işte atıyorum e, bazı metotları teke çevireceğiz. Şu anlık bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar. Kolay gelsin dilerim.